Furkan'cığım nasılsın?
İyiyim siz?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Evet.
Furkan'cığım dersimiz matematik.
Evet, böyle, böyle istemiyorum.
Evet, bölme işlemi yapıyorduk. En son kaça bölmeyi öğrendik Furkan?
Beşten elli.
Furkan'cığım en son ikiye bölmeyi öğrenmiştik.
Tamam.
Hatırladık mı?
Evet.
Şimdi kaça bölmeyi öğreneceğim?
Hmm.
Bugün beşe bölmeyi öğreneceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır mıyız?
Evet.
Süpersin. Hadi bakalım. Burada hangi sayı var Furkan?
Bakayım elli.
Tamam. elliyi kaça bölmüş?
Beşe.
beşe. Tamamdır Furkan'cığım. Peki ben nasıl yapıyordum bölme işlemlerinde?
Çubuk.
Evet, çubuk yapıyorum. Furkan'cığım beşer ritmik sayıyorum. Her beş dediğimde bir tane çubuk yapıyorum. Yap bakalım. Çubuk çiz.
Bir.
beş. Evet.
On.
on.
On beş, yirmi, yirmi, otuz, otuz beş, kırk,
on beş. Evet.
kırk beş, elli.
Tamam. elliye kadar çubuklarımı yaptım. Kaç tane çubuk oldu Furkan'cığım? Çubukları sayalım.
Sayı.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on iki değil Furkan'cığım. Bir daha sayalım.
Tamam.
Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on,
Kaç tane varmış? on tane yazalım.
on,
Peki, e, on tane beş kaç ediyor Furkan'cığım?
elli.
elli. Yazalım ellinin altına.
Evet.
Ne yapıyordum?
Sıfırda sıfır sıfır.
Sıfırdan sıfır çıkardım sıfır.
Beş aşağı.
beşten beş çıkardım sıfır.
Sıfır.
Süpersin Furkan'cığım. Furkan'cığım elliyi beşe böldüğümde kaç ediyormuş?
On.
on. Yani ellinin içinde kaç tane beş var? ellinin içinde kaç tane beş var?
On.
on tane. Süpersin Furkan'cığım. Çak bakalım. Harika.